Herkese merhaba. Şimdi de EBA canlı derslerini bilgisayardan nasıl açacağımızı anlatacağım. Öncelikle bilgisayarda tarayıcı üzerinden ders dinleyeceğimiz için tarayıcılarımızın bilgisayarda yüklü olması gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz 4 tane tarayıcıdan mutlaka bir tanesi bilgisayarınızda yüklüdür. Internet Explorer yüklü olarak gelir. Google Chrome ya da Firefox ya da Opera tarayıcıyı kullanabilirsiniz. Ben en çok Chrome'u kullanıyorum ama diğerlerinden de gösterebileceğiz. Şimdi Firefox'tan deneyelim bugün. Chrome'u telefon üzerinden göstermiştik. Firefox'u açtığımız zaman karşımızda adres çubuğu yazıyor. En üstte arama adres yazma yeri var. Oraya EBA'nın adresini yazıyoruz. www.eba.gov.tr adresine giriş yapıyoruz. Burada karşımıza yine giriş bölümü gelecek. Öncelikle takvimimiz var. Hangi ders, hangi konu, hangi, bu EBA TV'nin programını görüyoruz. Öğrenci var. Sağ tarafta EBA'ya devam et bölümünde öğrenci var. Buraya tıklıyoruz. Burada yine giriş sayfası geldi. Bu bölümde TC kimlik numarası ve şifreyle giriş yapacağız. Eğer EBA şifreniz oluşturulmadıysa veya problem varsa bu konuda yine bu sayfada söylüyorum. Bana mutlaka ulaşın, yardımcı olmaya çalışalım. Şifreyi unuttuysanız da şifremi unuttum deyip cep telefonunuza gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi ben yine arkadaşlarımızdan bir tanesinin şifresiyle giriş yapacağım. O yüzden bir durduruyorum hemen. Şimdi kullanıcı adı ve şifreyi girdikten sonra devam ediyoruz. Şurada kaydet diyor. Kaydetmiyorum ben. Benim kendime ait değil. Kaydet diyebilirsiniz siz. Kaydettiğiniz zaman bir dahakine şifre yazmadan girmek mümkün olabilir. Yine uyarımız geldi. Yeni dönemde EBA'ya hoş geldin diye İnci'nin hesabıyla girmiştim, İnci arkadaşımızın. O yüzden İnci'nin ismini görüyorsunuz burada. Giriş yaptık. Karşımızda sayfam bölümü var. Solda görüyorsunuz menüleri ama bizim işimiz canlı dersler ya da sayfam üzerinden gidecek. Sayfam üzerinden gittiğiniz diğer ders saatlerini görebiliyorsunuz. Ya da buradan canlı derslere tıklayıp canlı derslerinizin hangi gün hangi saatte olduğunu da buradan ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. İlk dersiniz en üstte duruyor. Burada canlı derslerde hayat bilgisinin üzerine tıkladığınız zaman, tıklayalım hayat bilgisine. Açılmasını bekliyorsunuz. Kendi internetinizde problem olmasa bile bazen EBA'nın sisteminde ağır sorun olabiliyor ya da yavaş girme durumu olabiliyor. Böyle durumlarda çok bekleyecekseniz çıkıp tekrar deneyebilirsiniz. Şimdi açıldı. Aynı telefonda gösterdiğimiz ekran geldi. Yine katıl butonu aktif değil. Üzerine geldik mi basılmıyor. Aktif değil. Ne zaman aktif olacak? Ders saati gelip de buradaki gelecekte canlı ders, gelecek canlı ders yazısı gidip aktif canlı ders yazısı geldiğinde siz katıl diyeceksiniz. Ondan sonra derse katılmış olacaksınız. Burada sayfam bölümünden de tekrar gösterebiliriz bunu. Aşağıya doğru indirdiğinizde canlı derslerimizin tamamını görebilirsiniz. Canlı derslerimizden işte biz 1 Eylül tarihli sabah 8.30'lu dersimize tıkladığımızda yine katıl aktif olduğunda derse katılacaksınız.